Yapay zekaya hatasız ve sistematik kod yazdırmak günümüzün en önemli problemlerinden biri. Yapay zekaya hep prompt veriyoruz. Ne kadar muazzam prompt verirsek verelim, o istediğimiz seviyede çıktıları çoğu zaman vermeyebiliyor. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? İşte bu sorunun çözümü için sizlere çok güzel bir araç yaptım. Python LangChain kütüphanesi tabanlı bir agent oluşturdum. Bu A I App Builder Task Master olarak kullanabileceksiniz. Burada şöyle e, hedef A I araçlarını seçebileceksiniz. Hedef A I aracı olarak Cursor, Windsurf, Trae A I, Cline, Roocode. Bu beşi için seçerek ilgili fikirlerinizden bir görev listesi, bir task listesi oluşturabiliyorsunuz. Peki bunların içine neler dahil olacak? Tabii ki dizin yapısından tutun birçok yapıya kadar, kod parçacıklarına kadar, kütüphane sürümlerinden tutun birçok farklı şeye kadar gerçekten yapay zekanın tam da istediğinizi anlayacağınız şekilde bunu istediğiniz formatta indirebileceksiniz. Hangi formatlarda indirebileceksiniz? T X T, Markdown ve JSON formatlarında. İsterseniz bunun uygulamasına geçelim. Şimdi burada ayarlar kısmı var. Buraya Gemini A P I key'inizi girebilirsiniz. Burada Gemini'nin en popüler sekiz modelini görüyorsunuz. Bunları ben bilerek ekledim. Çünkü önceki modeller pek tercih edilen modeller değil. Peki burada ne var? Bir de günümüzün en popüler, e, A P I platformlarından biri olan OpenRouter var. OpenRouter A P I anahtarınızı girdikten sonra da burada aynı şekilde bir model seçeceksiniz. Tüm modeller mevcut. İstediğiniz modeli direkt seçmek yerine yazabilirsiniz diyeyim. Yazdıktan hemen sonra bu arada sürekli olarak güncellenecek bu modeller. Yani Gemini üç çıktı mı burada görebileceksiniz veya, e, bur-, buraya farklı bir model geldiği gibi onu kullanabileceksiniz. Şimdi gelin uygulama kısmına geçelim. Öncelikle Go işte A I Studio nokta google nokta com adresine gidip dashboard kısmından A P I key oluşturmanız gerekmekte. A P I key oluşturduktan hemen sonra aslında çok kompleks bir olay yok. Ayarlar kısmına geleceğiz. Burada A P I key'imizi yapıştıracağız ve kaydet diyeceğiz. Eğer A P I key'imiz gerçekten doğruysa bu şekilde başarıyla doğrulandı gibi bir şey çıkacak ve bu şekilde istediğiniz modeli de buradan seçebileceksiniz. Önceki uygulamamız Prompt Engineer'dı biliyorsunuz. Orada dizin yapısı vesaire kod parçacıklarına değinmezdi. Şimdi size güzel bir yöntem söyleyeyim. Prompt Engineer aracımızdan güzel bir prompt oluşturup aynı fikrinizi buraya gelip buradan da bir Task Master oluşturabilirsiniz. Yani ikisini mixleyerek harika şekilde kullanıp yapay zekaya çok güzel hatasız kodlar yazdırabilirsiniz sevgili dostlar.
Kanal abonelerimiz başta olmak üzere birçok A I destekli kod yazan dostumuz için bunu bu tür araçlar geliştiriyorum. Niye? Kendim de bu tür araçları sürekli olarak kullandığım için gerçekten işimize yarayacak şeyler olduğunu düşünüyorum. Ayrıca insanların işini kolaylaştırmayı seven bir insanım. Sürekli olarak dediğim gibi bir önceki Prompt Engineer aracımızda da söylemiştim. Gerçekten bu tür şeyleri yapmayı seven bir insanım. Böyle agent based uygulamalar. Burada da her böyle bir iki ayda bir falan böyle güzel uygulamalar çıkartmayı planlıyorum günümüzde. Bu fikir nereden aklıma geldi peki? Şimdi birçok video görüyorum. Taskmaster, Taskmaster, Taskmaster vesaire. Şimdi Taskmaster'lar evet M C P protokol. Ben bunu aslında M C P protokolü haline de getirebilirdim. Ancak pek düşünmedim yani öyle uğraşmak. Direkt isteyen kişi zaten ücretsiz bir şekilde fikrini buraya girip buradan istediği formatta indirebilecek. Beğenmediği kısımları değiştirebilecek. İsterse farklı farklı birçok işte kullanabilecek. Şimdi burada prompt girme kısmı var, görüyorsunuz. Prompt girme kısmına geleceksiniz. Çok kompleks bir durum yok. Prompt kısmına geldikten sonra mesela örnek veriyorum. Next.js. Mesela dediniz ki Next.js kullanarak, biraz kötü yazdım aslında, bir blog projesi oluşturmak istiyorum diye yazdım buraya. Şimdi görevleri oluştura bastığımızda aslında bu şekilde gördüğünüz gibi çalışacaktır. Burada ne diyor? A P I anahtarımız aslında yanlış olduğunu söylüyor. Şimdi tekrar deneyelim A P I anahtarımızı. Bazen böyle ufak hatalar verebiliyor. Bir daha doğrulayalım. Başarıyla doğrulandı diye görünüyor. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Bakalım oluşturacak mı? Şimdi bu şekilde evet, dediğim gibi biz modeli değiştirdiğimiz için muhtemelen A P I anahtarını görmedi. Siz de bu hatayı görünce tekrar öğrenirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu şekilde Cursor için dediğimiz için Cursor kullanacak içeriğinde. Cursor'ın anlayacağı şekilde kod parçacıkları ve ifadeler kullanacaktır. Şimdi bu şekilde oluşturmaya devam ediyor sürekli olarak. Dediğim gibi kod parçacıklarını da oluşturuyor. Mesela blog sayfamızın bir portfolyo başlığı mı var? Portfolyo başlığının aslında temel şablonunu size gösteriyor. Şimdi burada aslında diyelim ki Markdown formatında indireceğiz biz. Görevleri indire bastıktan sonra indirilen dosya bu şekilde çıkacak Markdown formatıyla. Şimdi buraya bunu açmak için bastığımızda aslında direkt bu şekilde karşımıza gelecek. Next.js ile detaylı bir blog projesi geliştirme planı Cursor ile mesela yazıyor. Bu plan vesaire diyor. Proje kurulumundan başlıyor. beş komutuna başlıyor.
Daha sonra komut satırı size bazı sorular soracaktır. Aşağıdaki seçimleri yapınız vesaire. Tüm yapıyı çok güzel bir şekilde dizin yapısına kadar, kod parçacıklarına kadar her şekilde karşımıza çıkartıyor. Bu şekilde Cursor aslında veya Windsurf, Trae, diğer I D E'ler, asistanlar aslında nasıl ilerlemesi gerektiğini, nasıl kodlar yazması gerektiğini, nasıl bir dizin yapısı kurması gerektiğini çok hızlı bir şekilde öğreniyor. Yani gördüğünüz gibi yaklaşık kaç diyelim burada? üç yüz seksen beş satır bir Markdown e, task hazırladı. Bu şekilde siz de istediğiniz projelerinizde kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Burada amacım dediğim gibi sizlerin günlük hayatınızda kullandığınız birçok A I aracını kullanırken işinizi kolaylaştırmak. Yani burada e, proje tabii ki open source olarak Hugging Face üzerinden yayınlanmış durumda. Yani open source olarak yayınladım. Bunu isterseniz bu şekilde lokalinize indirip lokalinizden de çalıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında çok kompleks değil. Dosyalar burada. İndirip geliştirebilirsiniz. Geliştirip tekrar yayınlayabilirsiniz. İşte hani burada sizin de beceriniz. Çünkü hepimizin hayal dünyası, hepimizin fikir dünyası çok başka. Aranızda çok güzel fikirleri olan vardır. Şunu eklesek güzel olur. Onu eklerseniz gerçekten minnettar olurum. Sizin de geliştirmelerinizle harika haller alacağını düşünüyorum bu uygulamalarımızın. Dediğim gibi bu tür uygulamalar sürekli olmasa da ara ara çıkartacağım sizlerin işlerini kolaylaştırmak için. Videomuz bu kadardı aslında. Siz çok farklı şeyler de yapabilirsiniz. İşte genel olarak da herhangi bir A I aracına hitap edecek şekilde herhangi birini baz almadan bir şeyler oluşturtabiliyorsunuz. Birçok şeyi de modeli de destekliyor. Hatta çok tüm modelleri destekliyor diyebilirim. Niye? Çünkü tüm modeller OpenRouter üzerinden neredeyse yayınlanıyor. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin sevgili dostlar. Umarım bu araç işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.